Lan bu Erol karakteri çok tutar yemin ederim. <laughs> Ay anneanneniz sinirim bozuldu.
Alo.
Tekin Fırtına'yla mı görüşüyorum?
Evet benim ama şu anda çok meşgulüm kardeşim. İyi günler.
Ama benim mevzum çok önemli.
Bak arkadaşım ben herhangi bir telefon kampanyanızla ilgilenmiyorum. Kredi kartı falan da istemiyorum. Ben kendim bankacıyım zaten.
Bankacı mı?
Hı. Sen benim, siz, ben numaramı nereden buldunuz?
Beyefendi buraya yazmışsınız, adresiniz, telefon numaranız hepsi burada var.
Ee, e, bırakın bu numaraları kardeşim. Bak benim Süleyman Nazif Lisesi'nde bir sürü sıra arkadaşım avukat oldu. Evet oldu. Salarım başınıza. Dava ettiririm o şirketinizi. Bu sabahtan beri beni arayanların hepsini sündürtürüm ha.
Ya bizden önce biriyle anlaştınız mı yoksa ha? Ya geç mi kaldık biz? Tüh ya. Ulan herkesin tribi bana mı arkadaş ya? Trip baba türbesine döndüm. Gelen mum yakıyor, giden mum yakıyor ya. Of. Alo.
Güzel kardeşim, çok özür diliyorum. Ben şimdi sana küfür edeceğim. Yani yanlış anlama. Sana küfür et, senin nezdinde bütün bu düzene küfür edeceğim. Küfür edenleri listenizden çıkarıyormuşsunuz ya.
A- Alo ben Tekin Fırtına'yla görüşüyorum değil mi?
Siktir lan. Siktir. Amuk. Amun oğlu Esteban. Seni bir sikerim. Evet, bir sikerim. O kulaklar dingil dingil oynar. Dingil der.
<clears throat> Ben de sizin beyefendi, ben de sizin.
Eşcinsel panda seni.
Siz e, galiba e, bugün biraz sinirlisiniz, ben anladım. Daha sonra ben sizi arayayım. Ha?
Konu neydi?
Efendim senaryo ile ilgili görüşecektik. Elimize geçti de çok beğendik. Varsa siz menajerinizin numarasını falan verin, biz direkt onunla görüşelim.
Ne menajeri ya?
Ay delireceğim. Efendim Tekin Fırtına ile görüşüyorum ben değil mi? Senarist, senaryo yazarı.
Evet, benim. Ee, var birkaç, birçok var benim öyle.
Ah işte biz bir tanesini çok beğendik. Gelin böyle yüz yüze uzun uzun konuşalım sizle ha?
Siz benim senaryomu nereden buldunuz? Ben kimseye okutmadım ki onları.
Beyefendi ben okudum. Yemin billah ediyorum okudum. Çok beğendim yani. Geliyorsunuz değil mi ha? Anlaştık. Anlaştık. Evet ben mesajla gönderiyorum numaramı, adresimi size.
Olur.
Oldu, bekliyoruz. Bekliyoruz ama. Evet. Şimdi ekibi toplamamız gerekiyor. Ve tabii para lazım. Evet, para bulmak lazım.
İyi oldu çıktığımız Vedat. Arada bir çıkar beni. Temizlik, yemek, bulaşık derken bayağı bir daralmıştım evde.
Ya ne demek efendim? Siz keşke sıkılınca direkt beni arayaydınız.
Sağ ol Vedat, sağ ol.
Lan ben böyle duygusallaşacak adam mıydım? Üstelik sen benim dengim de değilsin. Vedat! Hangarı boşaltmadınız mı hala?
Siz de bir bakın diye beklettiydik efendim. Yarın boşaltacağız inşallah. Hem belki bir özel eşyanız falan vardır dedik.
Özelim mi kaldı benim Vedat? Özelim mi kaldı benim? Hem bende o Şenol zevzeğine mal bırakacak göz var mı?
Olsun efendim, siz gene de bir bakın, sağlam olsun.
Bakalım Vedat, bakalım. Harcadığımız emeğimize, vaktimize bakalım. Hüzünlerimizi, ümitlerimizi, hayallerimizi uğurlayalım törenle. Şenol'un baytarına küfürler edelim. Sayalım, sövelim, dümdüz gidelim. Öyle değil mi Vedat? Vedat! Vedat! Nereye kayboldun lan? Vedat! Ay anasını. Pusuymuş.
Özledin mi beni canım?
Resmen embüş. Lan niye hareket etmiyor bu sandalye? Ama anam! Masa da hareket etmiyor. Her şeyi sabitlemişler. Önceden planlamışlar. Ama bir rulo kağıdın benim elimde silaha dönüşeceğini unuttunuz. Öyle değil mi?
Her şeye hazırlıklıyım Hakkı, gel.
Savul bire gafil, savul bire zındık. Deli Hakkı geliyor. Ya Allah! Kaçma lan, kaçma.
Gel lan.
Kaçma lan, kaçma.
Gel lan hadi. Vur lan, vur lan, vur lan.
Allah!
Ulan orayı hiç hesaplamadım lan, ne yaptın? Acımadı ki, acımadı ki. Rahatladı mı lan? Ha? Aldın mı hırsını? Çıkarayım oğlum kaskı.
Hayatımı mahvettin Şenol. Şimdi dalga mı geçiyorsun benimle?
Tamam lan, vur lan, bir daha vur, al sinirini.
Derdin ne senin Şenol ha? Derdin ne? Çocukken yanlışlıkla falan ayağına mı bastım? Ha? Bir saygısızlık ettim de saygısızlığa mı gelemiyorsun? Olayın nedir senin Şenol? Olayın nedir?
Ne, ne alakası var oğlum? Ben tamamen etik olarak baktım o olaya.
Etiğin hep bize ama. Hem senin etiğin ne, butuğun ne ki proje iptal ediyorsun? Fatih Aksoy musun sen? Hayri Aslan mısın? Bitirdin beni Şenol, bitirdin.
Niye bitesin arkadaşım ya? Ha? Bizim ellerimiz armut mu topluyor? Gel yeni bir iş yapalım. Yine yeni yeniden. Ne dersin?
Ya seninle bir daha niye iş yapayım ki Şenol? Bana bir tane sebep söyle. Kendi başıma uğraşırım. Baktım olmuyor, Denizli'ye dönüp horoz çiftliği kurarım.
Allah Allah, ne alakası var ya? Sen koskocaman yönetmensin oğlum. Ne işin olur senin tavukla, bıldırcınla, kuşla, leylekle lan?
Ne yönetmeni ya? Senin sayende Yönetmenler Derneği'ne kayıt da yaptıramadım. Dizimiz yayınlanmadı ki. Kim inanır benim yönetmen olduğuma? Anam! Siyah da ödül vermez artık bana.
Fakat senaryonu çok beğendim.
Ne senaryosu?
Bavuldaki.
Ya koca Hakkı'nın bavulundan iki parça çamaşır çıktı. Dramamı senaryom belledin Şenol.
Onu demiyorum oğlum. Biraz önce böyle kıvırıp kıvırıp beni dövdüğün senaryoya bayıldım lan.
Hoşuna gitti mi? Bayıltana kadar bir daha döveyim istersen. Ha?
Öyle demiyorum. İçerik olarak bayıldım. Yemin ederim çok güzel. doksan üç sayfayı yirmi dakikada okudum. Yağ gibi, bal gibi, tuz gibi akıp gidiyor lan. Gel bu işi yönet. Çocuklar da oynasın. Alalım kanaldan intikamımızı. Vizyona sokalım ama o televizyon kanalında kendi filmimizi göstertmeyelim lan. İntikam vakti Hakkı.
Ya ne senaryosu? Kimin senaryosu bu? Benim değil ki bu. Çaldın mı yoksa?
Yok tövbe. Vallahi öyle bir şey yok. Hayır. Bu sefer temiz iş. Senariste anlaştık. Teoride tabii yani. Eğer sen yönetirsen, çocuklar da oynarsa bu akşam buraya gelecek, attıracağım imzayı ona.
Yok Şenol, yok. Sen yine bir katakulli yaparsın. Ondan sonra projeyi bitirirsin. Elin Şenol'uyla riske girmem bir daha. Hı, olmaz. Hı. Vedat! Fıtı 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 fıtı. Hain Vedat. Köstebek Vedat.
Dök lan. Aha. İşte hepsi burada. Kasaya koyacağız. Ortak para olacak. Kime ne kadar lazımsa harcayacak. Gel yönet bunu. Çocuklar da oynasın. Hepimiz ihya olalım. İntikamımızı alalım Hakkı. Ha? İntikamımızı alalım.
Hmm. Sıcak. Çok sıcak.
Daha da sıcak olacak Hakkı.
Abiler neredesiniz ya? Vallahi zor buldum sizi ha.
Oo Vedat balım, ne haber? Bira söyleyelim sana da. Yalnız sessiz konuşmuyoruz bu akşam.
Nasıl konuşmuyoruz ya? Ben bir şey demek için geldiydim.
De hadi o zaman ne diyeceksin?
Ee, Şenol Bey aradı.
Ee?
Yok Şenol Bey değil de avukat aradı esas. Hani bizim bu ödemeler yok muydu?
Ödendi onlar.
Ödendi işte de e, avukat aradı. Onun vergi iadeleri yanlış hesaplanmış da bize para vereceklermiş ya.
Ha iyi iyi.
E ama dedi bu akşam hangara gelin dedi. De ödeme yapacaklarmış işte o yüzden. Yarın çok geç olur dedi. Mali defter mi ne kapanacakmış.
Ne diyorsun oğlum ya? Göndersin menajerleri imzalarız. Efkarlıyız bu akşam Vedo. Germe bizi.
Abi nakit para vereceklermiş ya. Trink para diyorum bak.
Bırak oğlum nakiti makiti şimdi.
Sadece kardeşim dur bir dakika. Madem nakit para vereceklermiş, o zaman gidelim biz onu alalım. Bu gece biliyorsun malum.
Ha, ya avukat öyle dedi. Gelmeyeni de yok dedi ya.
Bozmayalım muhabbetimizi Murat abi.
Sadece kardeşim biliyorsun son parama gittim karides aldım. Madem bir nakit akışı var onu gidip durdurmamız lazım. Hatta aldığımız parayı olduğu gibi aslan sütüne gömeriz. Allah aşkına ya bu ne ya? Sulu bira mı içilir oğlum ya? Efkarlanamadım bile.
Ben seni efkarlandı sandım ya, öyle kafanı kaldırmadın ya. Hiç.
Hadi abiler gidelim Allah aşkına, adam gitmeden. Hadi geç kalmadan gidelim.
Demedim mi lan sana? Demedim mi oğlum? Pis gibi vallahi.
Lan! Şenol'un burada ne işi var lan? Sen bize maytap mı geçiyorsun lan kunduz?
Ne bak?
Hakkı da burada. Ne yaptınız da bu adamı buraya getirdiniz lan? Tuzak mı lan bu? Kumpas mı lan? Hakkı. Şenol, Hakkı. Şenol, sen aklınca bizi hangara mı kaldırıyorsun ulan? Lan!
Yavaş. Sakin çocuklar, sakin. Ahmet yok mu? Okuma provası alalım hemen.
Sen yüreğini ferah tut Hakkı ağabey.
Seni de kurtaracağım bunların elinden. Bana bak Şenol. Ben malum dizide yedi bölümdür bir cengaveri canlandırıyorum.
Hatta ne canlandırması lan? Yaşıyorum. Yakarım yıkarım lan bu seti.
Allah'ım yapabileceklerimden korkuyorum.
Sakin olun çocuklar, sakin olun. Oturun konuşalım ya. dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz dokuz, dokuz, bir, iki.
Ya Allah aşkına senin ne işin olur şu şebelekle ya? Kalk gidelim. Ya da yok sen bizim paramızı ver. Biz bu gece içeceğiz değil mi Sadi?
Tabii tabii biz içeceğiz ya. Ver paramızı gidelim hadi.
Hmm, para diyorsun bizde, gani diyorsun, müjdeliyorsun. Ve biz kendimiz alabiliyor muyuz bunu?
Dokunma. Yanarsın. Bizim değil o. Filmimizin.
Film mi? Neyinizin?
Film çekiyoruz Murat. Sinema. Ne der Aşık Veysel? Şaşar Veysel. Bu ne haldır? Hakikat da hep hayaldir. Hayat filmi misaldır. İşler güçler hep sinema. Filmin başına da bu dörtlüyü yazacağım.
Hmm, anladım. Aşık Veysel bizi müjdeledi diyorsun.
Aynen.
Max Payne.
Bir dakika ya bir dakika. Şenol'ün yanında konuşmayalım bunları. O çıksın öyle konuşalım.
Şenol ne lan? Şenol Bey diyeceksin. Adam yapımcımız. Kızdırmayalım adamı.
Ee, yalnız Hakkı'cığım yani benim biraz zor yani. Ben bu adamla biraz zor yaparım yani. Onu...
Zeki Metin ekolü diyorum Muratcığım. Sen Zeki, Ahmet Metin.
Allah! Metin! Allah!
Vallahi Rutkay Aziz'den Zeki Alasya geçiş performansınız harikaydı, kutluyorum Murat Bey sizi. <laughs> E ben?
Sen de bonus. Filmin yarısında varsın, yarısında yoksun. Repliğin de az. Ezber sorunun da yok. Senin saflığından faydalanacağız.
İyidir be. Ya da değildir lan. Beynim yine intikam peşinde. Beynimin gönlünü almam lazım Murat abi. Sürekli beni kandırmaya çalışıyor.
Ee, beyninin gönlünü alacaksın. Hakkı Bey Zeki Metin demiştik değil mi?
Aynen Cem Hoca, aynen. Yazar da gelsin, oturup el sıkışalım, iki haftaya çekim. Ev beyliği bana göre değil. Sinema ozanıyım ben, sinema ozanı. Benim sadık yarim kara mizahtır.
Yalnız o kadar güzel söylediniz ki bu lafın üzerine konuşanın ağzına sıçayım.
Ahmet nerede? O da lazım.
Ha, o Feride yengeyle konuşmaya gitti.
Lan Feride Hederse var ya Ahmet kesin evet der peşinden gider. Hayatta geri adım atmaz. Atamaz ki.
Hakikaten ha. Hastaneye gidiyordur şimdi.
Koş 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 kalk.
Durun durun, nereye lan haytalar?
E Zeynep Kamil'e.
E, senarist gelecekti, konuşacaktık.
E bizi beklesin biz geliyoruz.
Oraya bırak.
Ne ya? Ne? Bunu mu diyorsun? Ananı avradını ya. Bu buraya nasıl geldi? İşte insan parasına olunca demek ki böyle oluyor ya. Bak nasıl sıkmışım görüyor musun? <laughs> Burası ne ya? Sansar, sansar. Sadi! Sadi koş, parayı sana değiştiriyormuş ya lan!
Seri numaralarını ezberledim onların.
Kaçın kurası lan bu, yer mi onun? Vedat, topla bunları. Kasaya koy abiciğim. Haydi bakalım. dokuz bin dokuz yüz dokuz.
Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara mizahtır, kara mizahtır. Dananam, dananam, dananam.
Su ister misiniz?
Ee, birkaç küçük değişiklik isteriz tabii. Ama genel hatlar aynı. Yani belki isim değişir, birkaç kadın ekleriz, finali değiştiririz falan filan. Ondan sonra da elli elli beş kopyayla tüm Türkiye'de vizyona gireriz. Sizde biraz delilik var. Ee, biraz da dahilik. Yani delilikle dahilik bir arada.
Tabii tabii canım kardeşim, biz sizin senaryonuzu çok beğendik. Elinize, aklınıza, hayal gücünüze sağlık. Yalnız biz biraz ağabeyik.
Ne yazık ki öyleyik.
Evet, o yüzden senaryoda bir iki ufak değişiklik gerekiyor. Sizin gayretinizle Hakkı Bey'in deyimiyle de ne yapacağız? Hop, oteli kucağa gel gel yapacağız. İşte bir iki ufak değişiklik diyoruz çünkü çok küfürlü olmuş, analı avratlı, bacılı tokmaklı girişmişsin ya. Onun için biraz revizyon istiyoruz. Bir iki küçük şey olacak ki niye? Vizyona çıktığımızda yaş sınırı damgası yemeyelim. Evet, geldik sona. Buyurun sözleşmemiz. İmzanızı atın ki serüven başlasın. Buyurun.
İlgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Ama ben çok düşünmüyorum sizinle çalışmayı. elli dokuz A buradan mı geçiyor? Reşit Paşa'ya giden. Konsantrasyonunuzu bozmayın, ben bulurum onu.